Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir zamanlar kalbi sevgiyle dolu küçük bir kız yaşarmış. Adı Duru'ymuş. Bembeyaz teni, parlak gözleri ve en önemlisi yardımsever kalbi yüzünden mahallede herkes ona PamukPrenses dermiş. Ama Duru'nun bir sihirli aynası, kötü üvey annesi ya da yedi cüceleri yokmuş. Onun yerine yaşadığı apartmanda yaşlı teyzeler, çocuklar ve kedi Kömür varmış. Bir gün okula giderken sokakta çöpleri karıştıran bir çocuk görmüş. Sınıf arkadaşları çocuğa gülmüş ama Duru sessizce yanına gidip su ve bir sandviç vermiş. Diğer çocuklar şaşırmış. "Neden yardım ettin ki? O bizim gibi değil," demiş biri. Duru ise şöyle cevaplamış. "İnsanları dış görünüşlerine göre yargılamamalıyız. Hepimizin yardıma ihtiyacı olabilir." Sonra o çocuk Duru'ya gülümseyerek teşekkür etmiş. Günler geçmiş, o çocuk okula başlamış ve Duru ile iyi iyi arkadaş olmuş. Sınıftaki diğer çocuklar da zamanla daha anlayışlı davranmayı öğrenmiş. Duru'nun bu davranışı sayesinde okulda bir iyilik kulübü kurulmuş. Herkes haftada bir birine küçük bir iyilik yapıyormuş. Gerçek kahramanlık güzellikle ya da sihirle değil, kalpten gelen iyilikle olur. Tıpkı PamukPrenses gibi değil, Duru gibi.